Dedelerimiz burayı fethetmiş. Fethetti mi cami yapıyor kiliseyi, kurtarıyor. Puttan kurtarıyor. Peygamber Efendimizin Kabe'yi putlardan kurtardığı gibi Fatih de Ayasofya'yı puttan kurtarmış, cami yapmış, Ayasofya dua ediyor Fatih. Hay Allah razı olsun. İçimde Allah'a ibadet etmeyi sağladın. Ne mübarek emirsin sen diye dua ediyor manevi bakımdan. Seviniyor. O da seviniyor. Çünkü o da titriyor. Allah'tan gayriye tapıldığı zaman içinde taşlar titriyor. Çıktım bangır bangır ayetleri okudum. Dedim yani 20. yüzyılda insan olur mu ya? Kula tapmak olur mu? Kul kula tapar mı? Yaratılmış yaratılmışa tapar mı? Alemlerin Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yeri göğü yaratan Allah'a tapılır. Aya, güneşe, insana tapılır mı? Hazreti İsa bizim başımızın tacı, bizim arkadaşlarımızın bazısının ismi Musa'dır, bazısının İsa'dır, bazısının İbrahim'dir. Seviyoruz. Evlatlarımıza o ismi koyuyoruz. Biz sevmiyor değiliz ama tapılmaz. Kul olduğunu bileceksin ve ona tapınıyorlar. Öyle şey olur mu? 20. yüzyılda bangır bangır bağırdım. Hocam diyorlar, tavan bir kalktı bir indi diyorlar. Efendim iyi oldu diyorlar. Ertesi gün buraya telefon açmış Amerikan sefaretinden birisi. Rastlaşamadık yani, ne diyecekti bilmiyorum. İyi mi dedim, ben de inanıyorum mu diyecekti, yoksa ne diye bağırdım bizim putumuza diyecekti bilmiyorum ama yani anlayamadık ne demek istediğini.